14 Mart 2017 Salı Söylemezsem Olmaz da yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız değerli izleyenler.
Bunu oraya kim?
Her zaman olduğu gibi önce günaydınlar bir cans.
Efendim günaydın, hoş geldiniz, şerefler verdiniz Beyaz TV ekranlarına. Bugün yine harika bir program. Sizleri, bizleri, Nihat'ı, <laughs> hepimizi bekliyor olacak. Biz de bilmiyoruz neler olacak. Hoş geldiniz.
Efendim öncelikle başta çok değerli hanımefendiler olmak üzere hepinizi selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin, tüm Türkiye'mizin, hepimizin üzerinde olsun efendim. Hoş geldiniz Söylemezsem Olmaz'a.
Amin inşallah.
Amin ya Rabbi.
Amin.
Camilerde bazen böyle,
Bu aralar en çok duaya çok ihtiyacımız var bu aralar.
evet doğru, dua okunurken bazen kendinden geçenler arkadan bağırır ya, ben onlara bayılırım.
Gerçekten. Tabii. Onlar celali olurlar, celali.
Biliyorsun değil mi onu?
Cezbe ehlidir onlar, cezbe ehli.
Celallenmek oradan mı geliyor?
Tabii canım.
Ha.
Bazı kişiler celalidir.
Celali.
Ben de celaliyim mesela.
Öyle mi? Tabii sen tabii canım baş celali.
Tabii ben de <laughs> celaliyim. Ciddi söylüyorum, bazıların fıtrat meselesi.
Hoca değil mi? Gayet sakin okurken bir yandan "Aa!"
Tabii o.
diye arkadan bir ses gelir.
O işte oradan cezbeye giriyorlar. Cezbe ehli onlar. Cezbe.
Hmm.
Tabii onlar işin artık en koyusunu yaşıyorlar yani.
Size Amerika'dan bir selam var.
Çok güzel.
Alişan Amerika'daymış ve bizi izliyormuş Alişan.
Ne yapıyor? Ne işi var Amerika'da ya?
Gezmeye gitti biliyorsun.
Aa, haberim yok.
Tabii storyler storyler.
Nereden bileyim ya? Aa.
Alişan sürekli gezmelerde.
Ya o dil mil de bilmez.
Aa.
Ne işi var orada? Kaybolur maybolur oralarda.
Onun başka dilleri var. Kuş dili.
Peki. Kuş dili.
<laughs> Kuş dili. Alişan'a selamlar olsun, teşekkürler. Bizi Amerika'dan bile izliyorsun canım benim.
Ah.
Çok çok vefalı izleyicidir o.
Kimle gitmiş acaba?
Alişan'a söyle,
Yusuf'la gitti. Yusuf Tekin'le gitti.
Ha, Yusuf'la mı?
Alişan'a söyle, Trump'a o da söylesin, akıllı olsun Trump.
Trump'a söyle, Trump akıllı olsun.
Çıksın dışarı.
Bana yazmışlar oturdu.
Ya, pardon.
Aman abi.
Aa,
Ama
Hey! <laughs>
aa, çık dışarı.
aa.
Aa, tutamıyorum kendimi.
Aslında devam etmen lazım.
Alişan bizi yaktın.
Aziz Bey çok sever taklidini yapılmasın.
Çık dışarı. Aa, tutamıyorum kendimi. <laughs> Peki.
Harbiden kimle gitmiş ya?
Burada da gece 10.30 zaten diyor. Şu anda konuşuyor. Yusuf'la gitti. Yusuf Tekin'le ya.
Sen ciddi ciddi orada Alişan'la mı konuşuyorsun?
Bayağı konuşuyoruz Alişan'la.
Aa.
Siz de Alişan gibi yazın değerli izleyenler.
Bize yazın.
Bakın.
Bakın Amerika'dan yazıyor kız adam.
Ama gerçekten o dil bilmiyor ki. Yusuf mu dil biliyor acaba?
Ya onların bildiği dil ne olacak?
Sen de yani.
Yani
Gidecekler, resim çekecekler işte. Ne yapacaklar? Sanki orada şey diplomatik bir şeye mi gidecekler?
olur mu canım, gezmek için anlatman lazım. Karnım aç, I'm hungry demen lazım.
I am hungry ya.
O bilmez şimdi onu, anladın mı? I am hungry.
<laughs> Alişan Nihat'ı ara.
I am very very hungry demesi lazım da o bilmez. Bari birkaç taktik kap bizden Alişancığım.
Evet.
Are you disco, are you cola?
Tabii canım bari. <laughs>
<laughs>
Onun başka versiyonu da var biliyorsun.
O şey Safiye abla ne demişti?
Biliyorum, onu geçiyorum.
Bal mal isterken I
Ne demiş?
Ne istemişti?
will şey istiyor güya, bal istiyor kahvaltıda da.
Ben İngiltere'de biz bir Galatasaray maçına gitmiştik yine. 2000'li yılların başı.
Alişan ya.
Bir arkadaşımız İngilizce bilmiyor. <laughs> Garsondan şey isteyecek. Çerez isteyecek, tamam mı?
Dedi.
<laughs> Çerez ne demek dedim ki cheers diyeceksin. <laughs>
<laughs> Çerez.
Cheers diyeceksin.
Ya ama Alişan şu anda bütün İngilizce yapmış.
Ah ne güzel günlerdi onlar.
Ben kolej mezunuyum, kendine gelsin diyor. Kişisele bağlatmasın beni diyor.
Aa.
Tabii kolej mezunuymuş adam. Söyle ona diyor.
Harbi mi ya?
Söyledim şu an.
Tabii canım, Bingöl Amerikan Koleji mezunu o da.
Vallahi hiç duymadım.
Tabii.
Biz de Muş Oxford <laughs> Koleji mezunuyuz. Alişan'a çok selam.
Selam kardeşimize.
Alişan.
İyice iyice tatil yapsın, biraz dinlensin.
Tatil yap gel, diziyi bekliyoruz. Evet hadi bakalım.
Evet. Peki şimdi az sorularımıza geçeceğiz ama Bircans, İpex, Twitter'daki etiketimizi hatırlatır mısın bir?
Evet bugün Twitter'da yine çok önemli bir etiket başlatmak istiyoruz. O da şu. Efendim hashtag işaretiyle. Şimdi birazdan aşağıda gördüğünüz gibi.
Ekrana gelsin güzel.
Evet burada. Hashtag işareti söylemezsem olmaz YGS.
Ama YGS ile ilgili açıklama var. Onu söyleyeyim bak, hemen girme o topa.
Evet.
Ne gibi?
Nasıl açıklama?
Çünkü açıklama yaptı.
Tamam, onu yayın içinde söyleyelim mi?
Açıklama yapabilir. İşte bu açıklamayla alakalı da yazabilirler bize.
Tamam, açıklama yap.
Bize her şeyi yazabilirsiniz efendim.
Ha, tamam. Peki.
Söylemezsem olmaz YGS diyoruz ve YGS ile alakalı her şeyi, mağdur olanlar, yapılan açıklamalar.
Niye bu mağdur olan gençlerimizi gündeme getirelim?
Neyse şeyde.
Onlar da yapsın açıklamayı.
Peki.
Beraberce konuşalım Nihat'cığım.
Tamam.
Evet, lütfen şimdiden başlıyoruz. Hatta ilk tweet'i atıyorum.
Evet, söylemezsem olmaz YGS etiketiyle çıkıyoruz gün itibariyle. Mesajlarınızı bekliyoruz.
Peki neden YGS? Onu da bir açılım yapın. Televizyonu ilk defa açanlar olabilir. Dün kaçırmış olanlar olabilir. YGS hatırlatmakta fayda var.
Hatırlatacağız da, az sorularımız da var.
Tamam.
Tabii mağdur olan öğrencilerimiz vardı.
Evet.
Sınav 10'da başlıyordu. 9.46'da orada oldukları halde sınava alınmamışlardı. Aileleri de perişandı, onlar da perişandı. Dün çok çarpıcı görüntüleri ekrana getirmiştik.
Tamam şimdi o.
Bugün de getireceğiz. Hatta o ağlayan çocuklardan öne çıkan isimlerden biri vardı. Mehmet Kara, 19 yaşında. Bir kafede çalışıyor ve işe gittiği için, dükkanı açtığı için sınava geç kalmıştı.
Evet.
Gün itibariyle programımıza canlı yayında bağlanacak.
Ha, o çok bizi gözyaşlarına boğan kardeşimiz bizim.
Evet o
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
işte.
Mehmet'le de konuşacağız.
Annesini arayan değil mi? Ah canım benim.
Evet, Mehmet'le de konuşacağız.
Ömür, onlara bir şey yapmak lazım ya. Yani gerçekten sadece kardeşimize değil, o diğer kız kardeşimiz var bir tane ağlayan. Yani bir şey ne yapabiliriz bilmiyorum ama
Hepsi, hepsi.
Çok enteresan.
bir şeyler yapmak lazım yani gerekirse.
Şimdi bilgi geldi, özür dilerim. Söylemezsem olmaz. Hollanda halen en çok konuşulan konular listesinde, TT listesinde 3. sıradaymış.
Hala mı dünden beri?
Yönetmenim uyardı dünden beri.
Ama 24 saatte normalde geçmesi lazım.
Geçmemiş işte. Demek ki çok mesaj geliyor.
Helal olsun be. Sizlere helal olsun.
Vay vay vay.
Ve gerçekten sonsuz teşekkürler.
Peki.
Ama bugünkü hashtagimiz belli.
Peki onun için açtığımızı, onu da neden açtığımızı söyleyelim.
Aha, aha.
Ona da onu da Türkiye ve dünya gündemine taşıma amacımız Hollanda'nın yapmış olduğu bu despotizmi ve faşizmi kınama noktasında bizi izleyen değerli kardeşlerimizin tepkilerini beklememiz.
Evet. Bravo. Yalnız mesela ben Nihat senden çok böyle daha böyle sert tepkiler bekliyordum. Çok itidalli davrandın.
Mi?
Tebrik ediyorum seni de.
Ya Ömür şundan da...
Ha dedim ki Nihat şimdi pazartesi günü burada bayrak da yakabilir yani.
Yok ya.
O derece sinirlenen.
Ya şimdi Ömür yani sapla samanı karıştırmamak lazım. Çünkü Türkiye'de bir sürü Hollandalı insanların, yani bizim milletimizi ben şeyden sonra korktum, biraz çekindim. O Reyna katili diye masum bir adamı dövdüler yani.
Evet.
Anladın mı? Yani bu, biz şimdi düşmanımıza benzersek olmaz abi.
Bizim tepki vereceğimiz yer başka.
Doğru.
Çok haklısın.
Anladın mı? Cephede her türlü tepkimizi verelim ama şimdi arada masum insanların da yani mesele bence diplomatik olarak kalmalı. Yani kriz diplomasi krizi olarak kalmalı.
Zaten çok güzel ayarlar çekildi dün Ankara'dan.
Ha, diplomasi krizi olmalı. Çünkü <clears throat> işi eğer aşağıya indirirsek Allah muhafaza bizim Hollanda'da bir sürü kardeşimiz var, vatandaşımız var.
500 bin dediler.
Ve bak başka bir şey söyleyeyim.
480 bin.
Yani burada Batı'nın enteresan bir oyunu var. O oyuna da gelmemek lazım. Onu program içerisinde söyleyeceğim.
Hı hı hı.
Ama Batı burada muhtemelen 16 Nisan referandumunu Avrupa'da iptal etmek istiyor.
Evet. Ne görüntüler var, ne görüntüler var.
Yani iptal etmek istiyor. Biz bu oyuna düşmememiz lazım.
Bravo.
Çünkü bizim burada hadi bayrağı yaktım ben. Ne oldu?
Sağduyu.
Sokaktaki insanım da bayrağı yaktı. Bizimle aynı hissiyatta olanlar. Avrupa'daki kardeşlerimiz de bayrak yaktı. Allah muhafaza Avrupa'daki kardeşlerimizin bir iç kaosa sürüklenmesini biz asla istemiyoruz.
Dün bir de yanlışlıkla Fransız bayrağını yakmışlar bizim çocuklar.
Ya işte o yüzden biraz şey yapmamız lazım.
Yani biraz evet dikkatli davranmamız lazım.
Yani biliyorsun biri dikine biri enine, renkler aynı.
Düşmana benzememek lazım. Doğru, en doğru söz aslında.
Yok canım, olur mu öyle şey ya biz?
Evet.
İtidal, itidal, itidal.
İtidal, sağduyu. Az sorularımız gelsin o zaman. İlk kısmı ve bomba gibi başlayalım.
Tabii ki.
Evet Ali'cim, A gelsin lütfen. Evet, resmi sayfalarımızı hatırlatacağız ama etiketimizi bir kez daha Bircan'cığım hatırlatırsan ekrana onu getirelim.
Evet, etiketimiz ekranda gördüğünüz gibi birazdan göreceksiniz. Hashtag işaretiyle efendim söylemezsem olmaz YGS, söylemezsem olmaz YGS. Şu andan itibaren gelmeye başladı yorumlar. Bakalım biz sizi bugün bu etikette dinliyor olacağız ve sözlerinizi burada seslendiriyor olacağız yüksek sesle. Bakalım ne tür...
Resmi sayfadan da atıldı mı? Onu da RT yapalım.
Evet, hepsinden atıldı.
Atıldı.
Bakalım ne tür şikayetler var, neler söyleniyorlar, fikir var mı, öneriler var mı, ne yapabiliriz? Bugün hepsini söylemezsem olmaz YGS etiketinde göreceksiniz.
Hukukçular da, avukatlar da yazabilir.
Evet.
Yazsınlar, çözüm önerileri var mı? Yasal yollardan nasıl çözülür bu hadise?
Evet.
Mağdur olan çünkü binlerce genç ve aileleri var. Değil mi? Anneler, babalar perişan.
Doğru, doğru. Aileler, aileler.
Çok feci. Şimdi resmi sayfalarımız Instagram'la başlıyoruz. Instagram'da söylemezsem olmaz @solmazyeni adresinde değerli izleyenler. F5 yapabilirsin. Ali, yeni bir orada videomuz var, onu da görsünler. Evet, orada da etiketimizi duyurduk. Dünkü etiketimiz ne kadar kısa sürede zirve oldu, onun videosu var.
Evet, pazartesini bile geçtik. Yani pazartesi hashtag'ini bile geçtik ki bu tarihte yok yani.
İşte halen bile, bugün bile listede.
Bugün bile hala var listede. Gerçekten ilginize sonsuz teşekkürler.
Tabii programımız şöyle diyelim. Programımız sağ olsunlar izleyenlerin teveccühü tabii. Bizde bir şey yok.
Tabii ki öyle.
Keramet tamamıyla izleyicimizde.
Tabii ki onlar da, tabii ki.
Hem bu bizim sanal medyada da sanal ortamda da gücümüzün ne kadar çok fazla olduğunu gösteriyor.
Sosyal. Onlar sayesinde çok şükür.
Bu da tabii gurur
Evet.
Çok şükür.
verici bizler adına.
Aynen öyle. Allah razı olsun.
Bize yazabilirsiniz son videonun altına @solmazyeni adresindeyiz değerli izleyenler. Etiketimiz de orada ilan edildi. Biz yine ara ara duyuracağız size. <laughs> Ve Twitter sayfamız geliyor şimdi ekrana. Twitter'da da yine aynı adresteyiz. Twitter'da @solmazyeni'deyiz.
Video linklerimiz bu sayfada da yayınlanıyor. Bize Twitter'dan eşlik edin. Günün etiketini bir kez daha kapak olarak ekrana taşıyalım. Twitter'daki etiketimiz. Sosyal medyada genel olarak kullanabilirsiniz bunu. Söylemezsem Olmaz YGS. Gençlerimiz için bu etiketi açtık gün itibariyle. Söylemezsem Olmaz YGS. Ve Facebook sayfamız şimdi ekrana geliyor. Facebook'taki adresimiz de @söylemezsemolmazyeni. @söylemezsemolmazyeni. <clears throat> Facebook'ta da video linklerimiz yayınlanıyor değerli izleyenler. Buradan da yorumlarınızı bekliyoruz. Her zaman olduğu gibi ikinci kısma geçeceğiz şimdi az sonralarda. Hazır mı Ali bu arada, onu soralım da. Hazırmış.
Süper.
Geçsin mi?
Tabii tabii
Geçsin tabii.
Tamam, gelsin o zaman.
hiç makine gibi.
Peki. Değerli izleyenler, söylemezsem olmaz yine dop dolu gördüğünüz üzere ve kişisel Instagram sayfalarımızı şimdi hatırlatacağız. Bircan İpek'in sayfasıyla başlıyoruz. Bircan İpek yine rengarenk sayfasıyla.
Güllü dallı bugün Mart bahar konseptli <laughs> çiçekli elbisemle Bircan İpek'te sizi bekliyor olacağım efendim.
Bu şu an üzerindeki elbise galiba.
Tabii ki de.
Bir görebilir miyiz, bir ayağa kalkabilir misin?
Aa ne demek, ay bayılırım, hiç sevmem şey böyle şeyleri.
Rica etsek.
Hiç sevmem Nihat böyle şeyleri bak.
Biz burada iki sakallı tip... Heh, böyle işte bu.
Ya işte bu.
Tabii.
Tabii.
Gayet hoş.
Mersi Bircan İpek yazarsanız bana ulaşabilirsiniz.
Hanım
Baksana nasıl
Elbisemi de veriyorum 150 bininci kişiye.
hanım.
Ah, veriyorum. 150 bininci takipçiye de bu elbiseyi veriyorum.
Kaç takipçim var?
150 bininci.
147 bin. 150 bine veriyorum. Samet göster.
Aa, ben de ne vereyim Nihat'cığım ben?
Kara kız. Efendim teşekkürler. Çok mersi.
Hı?
Yeleklerimden birini veriyorum.
Hadi ver. Benim 150 bininci takipçime mi?
382 binci
Sen bence kısa kollu yeleğini ver aynen.
<laughs>
Kısa kollu tişörtü, yelek altı.
tişört. <laughs> Yelek altı.
Yelek altı.
36 beden.
Moda çıktı ya yelek altı tişört diye.
Biliyorlar.
Vallahi yeni bir akım yarattı ya.
Ne yapayım yani Nihat ya?
Güzel güzel.
Allah'ım yarabbim.
Tamam, ben de tişörtlerimden, yeleklerimden birini vereceğim.
He.
Ama o da 150 bininci takipçime veriyor. Kendisine değil.
382 bininci takipçime vereceğim.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Bircan İpek.
Daha çok bekleriz.
Yok sen ne münasebet ya. Hızla gidiyorsun ya. Büyük bir hızla gidiyorsun.
Ay şu an 1000 kişi geldi diye.
Gel.
Şaka şaka tamam kürlendim.
Kür.
Ya. Peki Nihat
Kişisel sayfalar.
Dogan'ın sayfası geliyor.
Kişisel, evet, ben bugün şey atamadım çünkü moralim çok bozuldu. O Hollanda'nın o faşizmi 1972'deki o video kalsın istedim.
Ne? O video çok çarpıcı ama.
Evet, inanılmaz derecede sosyal medyada şu an aldı başını gidiyor Ömür.
Değil mi?
O video aldı başını gidiyor. Bütün Facebook'larda, Twitter'larda tabii.
Öyle mi?
Bizim Gökhan mı çıkardı ilk onu?
Paylaşan paylaşan onu şu an paylaşan paylaşan.
Gökhan Kahraman.
Bizim Gökhan Kahraman o Twitter'da da çok etkin Gökhan.
Gökhan ilk en, değil mi? Gökhan'a selam olsun.
Evet, buradan da selam. O yolladı sağ olsun bana. Bayağı bir ses getirdi. Ya Hollanda'nın tarihine hani değil Avrupa vesaire, hani Hollanda'nın tarihine, Batılı'nın tarihine baktığın zaman hep böyle bir kere köle ticareti var bunlarda.
Her şey onlarda canım.
Yani 1600'lü yıllarda falan o Kuzey Amerika'da, hayır Hollanda'nın kendileri de yani Hollanda bunlar ayrı ayrı kategoriye edersek eğer.
Hitler nereden çıkmış? Mussolini nereden çıkmış? Dün Cem söylüyor. Ya bunlar da bizi Alman torunuyuz diye marşlarına koymuşlar. Allah aşkına geçin ya. Konuşmaya bile değmez de neyse.
Yani bunlar Kızılderililere en büyük zulmü yapanlardan biri bunlardır mesela Hollandalılar. Tabii.
Onları bir anlat programın içinde.
Onu anlatırım. 1615 yılında ilk Amerika'ya çıkıp o Kuzey Amerika'da köle ticaretini vesaire yapanlar yine bunlardır yani. Yani meselenin böyle derinlerine girersek aslında Hollanda'nın gerçek o faşist pis yüzü
Ama işte.
Çıkacak ortaya değil mi?
ortaya çıkar da.
Dün biraz değindin aslında.
Yani ben daha çok bunlar hani böyle bir tarih programı falan sonralarda anlatmak isterim de.
Yine aralarda kısa
Ya anlatayım peki,
Anlat
anekdotlar şeklinde
tamam Ömür.
anlat.
verelim.
Önemli, biz de öğreniyoruz. Biz de biliyoruz.
Seyircimiz seviyor.
Seyirci de biliyor.
Peki
Ya bunlar öylesine şey ki yani bir de bunlar nankör, nankör Ömür. Bunlar o zaman İspanya'ya falan, İspanya'da başkaldırı falan oluyor. İspanyalılar bunları yakıp yıkarken yine gelip Osmanlı'ya sığınıyorlar. Bizim dedelerimiz bunlara sahip çıkıyor o zaman. İspanya'nın zulmünden kaçtıklarında.
dedelerimizi iyi tanıyorlar ama yine de
Ya anladın mı? Yani bizim de yani bu kadar nankör olmaları çok enteresan ya.
genlerde bir sorun var.
Allah bunların genlerine yerleştirmiş işte.
Peki
Neyse evet.
@NihatDogan _ND.
Takiplerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz kardeşler.
Evet değerli izleyenler, Ömür Varol'un sayfası da ekrana geliyor şimdi. Ömür Varol da Instagram'da @omur_varol 382 bininci <laughs> takipçisine yelek verecek.
Şu an sen dalga geçiyorsun ama yani gerçekten 400'ü takip'e geçti şu an.
Artıyor mu? Kimin? Benim mi senin mi?
Benim 4.
Senin normal. @omur_varol. Benim de senin gibi böyle bir havam olsa, böyle güzel güzel her gün bana elbiseler gelse.
Ama yok biz seninle mesela çok aktif değiliz Instagram'da Ömür.
Ya işte.
Ben günde bir, iki günde bir fotoğrafa paylaşıyorum. Sen de öyle ama Bircan çok aktif yani.
Onun için hava ve su demek Instagram biliyorsun.
Evet.
Ben sosyal medyada resim koy.
Geçim kaynağı.
<laughs>
Geçim kaynağı.
Kişisel geçim kaynağı.
Kişisel geçim.
Ben resim koymayınca her DM'den hasta mısın abla, iyi misin abla?
Bak vergi geliyor ona göre.
Vergisini veririz kardeşim neyse.
Hayır, hacım senin için söylemiyorum, arkadaşlarım vardır, ticaret yapıyorlardır Instagram'dan, onun için söylüyorum.
Zaten fatura kesiyorum artık ya.
Sen
Bu arada gün
Ben de Instagram'dan.
Allah muhafaza hiç işin olmaz senin yani
itibarıyla arkadaşlar
<laughs>
parayla pulla.
14 Mart Tıp Bayramı.
Evet, yakıştı.
Tüm tıp, <laughs> bak tıptan anladığımız bu. Peki tıp bayramı ve hemşire, sağlık çalışanlarının ve hastaların, tabii hastalarımıza da acil şifalar
Tüm doktorların, hemşirelerin, hastanelerin, sağlık çalışanlarının bayramları kutlu olsun.
Evet, bütün doktorlarımız çok
diliyoruz.
Amin.
kutsal mesleği yerine getiriyorlar. Onlara, hemşirelerimizin de.
Yoğun bakım hastalarına acil şifa diliyoruz. Normal yataklı hastalara acil şifa diliyoruz. Yoğun bakımdaki hastalara iyi bakın. Öyle onlarla selfie çekmeyin.
Abi Allah kimseyi düşürmesin ya.
Tabii.
Vallahi yani bir giren
Peki.
Allah derler ya, bir aratmasın oraları.
bizim Cengiz Ateş abim diyalize giriyor. Oradan biliyorum
Hı hı.
O çok zor ya.
böyle. Aman yarabbim o hastaneden falan duramadım vallahi. Duramıyorum yani. Allah yardımcıları
Allah
Evet.
olsun doktorlarımızın.
yardımcısı olsun.
Şimdi bütün adresleri de verdik.
Hadi uyanın millet.
Yeni uyanan izleyicilerimiz için Twitter etiketimizi bir kez daha ekrana taşıyalım. Ara ara da gösterebiliriz. Biz burada sohbet ederken de gösterebiliriz. Bircan.
Evet, Twitter'daki bugünkü etiketimiz hashtag işareti söylemezsem olmaz YGS, söylemezsem olmaz YGS'den sizleri dinliyor olacağız.